G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasalarda büyük ekonomilerden gelen haberlerin ve açıklamaların varlık fiyatları üzerinde etkili olduğunu ifade edebiliriz. Haftaya Çin ekonomisine ilişkin kaygılarla başlayan piyasalarda bu sabah yayınlanan imalat P M I verisinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Asya tarafında endekslerde hafif de olsa yükselişler izlenmişti. E, düşüş beklentilerinin aksine imalat P M I verisi Çin tarafında yükseliş kaydetmişti ve elli nokta beş seviyesine geldi. Bununla birlikte Çin ekonomisinin, e, büyümesinin hız kaybettiğine yönelik kaygıların bir miktar düşüş gösterdiğini ifade edebiliriz. Ancak Avrupa tarafına baktığımızda ise özellikle, e, global tahvillere artan talep, e, pa-, paralelinde yine, e, Avrupa tarafında da bonolara artan talebin endeksler üzerinde etkili olduğunu ifade edebiliriz. E, baktığımızda Fransa, İngiltere ve, e, Almanya borsalarında kayıpların etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle Fransa'da yüzde bir nokta beşlere kadar, e, kayıplar öne çıkmış durumda. E, gün içerisinde açıklanan verileri incelediğimizde Ee, özellikle Euro bölgesinden Çin'den sonra gelen Markit tarafından açıklanan P M I verilerinin izlendiğini ifade edebiliriz. Genel çerçevede baktığımızda rakamların Euro bölgesindeki zayıf ekonomik koşullara işaret ettiğini ifade edebiliriz. Sadece Fransa'nın imalat P M I verisi tahminlerin üzerinde bir yükseliş kaydetti. Bunun dışında, e, imalat tarafına baktığımızda Almanya'nın ve Euro bölgesi geneli için açıklanan verilerin tahminlerin altında geldiğini ifade edebiliriz. Ancak borsa tarafındaki düşüşlerin aksine Euro, Euro'ya baktığımızda, e, yükselişlerin etkili olduğunu gördük. Bu noktada özellikle etkili olan faktörün dolar endeksindeki son yükselişlerden sonra görülen geri çekilmeler olduğunu ifade edebiliriz. Genel anlamda gelişmiş ülkelerin para birimleri karşısında dolar Avrupa seansı içerisinde değer kaybı yaşadı. Dolar Türk lirası tarafına baktığımızda ise paritenin iki yirmi dört seviyesinin altında seyrettiğini ve iki yirmi üç otuz civarında şu anda da işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Ancak sterlin ve euro karşısında dolar değer kayıpları yaşadı bahsettiğimiz gibi endeksteki düşüşler sonrasında. Altında da yine bu paralelde yukarı yönlü hareketler gördük. Özellikle Çin'den gelen imalat verisiyle birlikte, olumlu imalat verisiyle birlikte fiziki talebin de artabileceğine yönelik, e, destek alan altın, e, dolardaki kayıplarla da birlikte Avrupa seansı içerisinde yükselişlerini yukarı yönlü, e, arttırdı diyebiliriz. Bunun yanında gündeme yansıyan, e, başlıklara baktığımızda, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin, e, kendi partnerleriyle birlikte Suriye tarafında IŞİD'e karşı ilk operasyonunu gerçekleştirdiği yönündeki haberler basına yansımıştı sabah saatlerinde. Diğer taraftan İsrail'in de bir Suriye uçağını, e, sınır ihlali gerçekleştirdiği için düşürdüğü yönünde haberler geldi. IŞİD'den yapılan açıklamaya göre ise e, Suudi Arabistan yapılan saldırılar sonucunda sorumlu tutuldu ve saldırıya saldırıkla, saldırıyla karşılık vereceklerini ifade eden bir açıklama gerçekleştirdiler. Burada hem e, Orta Doğu'daki karışıklığın bir miktar artan bir görünüm sergilemesi de yine e, güvenli olarak görülen e, varlıkların da talebinin artmasını sağladı diyebiliriz. E, F- Amerika Merkez Bankası tarafından bazı yetkililerin yaptığı açıklamalarda da faiz artışının yavaş bir tempoda olacağı yönündeki açıklamalar yine dolardaki kayıplar üzerinde bugün içerisinde etkili olan bir faktörler arasında değerlendirilebilir. Günün devamındaki gelişmelere göz attığımızda ise ekonomi takviminde bugün on beş otuzda gelecek öncelikle Kanada'nın rakamlarını inceleyeceğiz. Perakende satış verileri gelecek. Ee, sonrasında ise A B D tarafından rakamlar ve açıklamalar gündemimizde olacak. Saat on altıda konut fiyat endeksini göreceğiz. on altı yirmide yönetim kurulu üyesi Powell'ın bir konuşma yapması bekleniyor. Ee, F O M C top, F O M C üyesi. Aynı zamanda Fed yönetim kurulu üyelerinden. Powell genel anlamda bankacılık sektörüne ilişkin açıklamalar yapan bir, e, üye diyebiliriz. Yönetim kurulu üyesi diyebiliriz. Ancak Fed'in para politikalarına ilişkin değerlendirmelerde bulunması halinde seans içerisinde yine etkili olabilecek, e, faktörler arasında yer alıyor. Bunu da belirtmekte fayda var. on altı kırk beşte ise Çin, e, Fransa, Almanya ve Euro bölgesi için açıklanan rakamlardan sonra öncü imalat P M I verisi bu kez A B D için yayınlanıyor olacak. elli sekiz nokta bire yükseliş gerçekleştirmesi yönünde bir beklenti var. E, fakat genel anlamda aslında baktığımızda imalat sektörüne ilişkin P M I verilerinin I S M Enstitüsü tarafından yayınlanan rakamların daha dikkate alındığını piyasalar tarafından söylemekte fayda var. Ancak bugün açıklanacak rakamda bir öngörü oluşturulabilmesi için piyasalara yol haritası çizebilir. Saat on yedide Richmond Fed imalat endeksini görüyor olacağız. yirmi birde ise yine bu sabah bir konuşma gerçekleştiren, e, Minneapolis Fed Başkanı Koçer Lokata'nın bir, e, konuşma yapması yine bekleniyor. E, genel anlamda doların yönünde seyrinde özellikle etkili olabilecek rakamlar varlık fiyatları üzerinde, e, yönü tayin edici önemli gelişmeler olabilirler. Bunun dışında jeopolitik risklere ilişkin gelişmeleri de yine gün içerisinde takip etmekte fayda var. E, gün içerisindeki gelişmeleri de genel çerçevede bu şekilde toparlayabiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.